Arkadaşlar selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bosch Siemens Profilo bulaşık makinalarının 7 soketli ısıtıcısını nasıl 3 soketli ısıtıcıya değiştiririz? Bağlantıları nasıl yapılır onu göreceğiz. Öncelikle kabloların, soketlerin soketleri işaretlememiz lazım. Numaralandırmamız lazım. Öncelikle ısıtıcının hangi ucunun hangi nereye bağlanacağını bilmeniz gerekiyor. Bu şekilde 7 soketli bir ısıtıcınız varsa bu şekilde ilk önce şase bir numaralı uç, bir numaralı uçtan böyle bir bant koyun, işaretleyin. Bu bir numaralı uç oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Her kabloya bir numara koymanız gerekiyor. Yalnız dikkat etmeniz gereken şase bir numaralı uç olarak numaralandırmanız gerekiyor. Yanındaki 2 numara, bir yanındaki 3, bir yanındaki 4, 5, 6, 7. Bu şekilde işaretledikten sonra, yani şu şekilde olacak, işaretledikten sonra bu karttaki herhangi kablolara dokunmuyor, kabloları kesmiyorsunuz. Sadece ısıtıcı kablolarını, ısıtıcıya gelen fişleri kesiyorsunuz. Bu şekilde işaretledikten sonra şu şekilde işaretliyorsunuz kabloları. Her birine bir numara koyuyorsunuz. Birden 7'ye kadar. 2, 3, şase 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu şekilde işaretledikten sonra bu ısıtıcı kablolarımızdan işaretleyip 3 soketli ısıtıcıya nasıl çeviririz onu göreceğiz. Buradaki karttaki kabloları kesmeyin. NTC ve ısıtıcı uçları. Isıtıcının 7 soketli ısıtıcıda iki tane ısıtıcı vardır. Her tek bir blokta iki ısıtıcı vardır. Tek bir ısıtıcıda iki tane ısıtıcı vardır 7 soketlilerde. Bunun gibi 3 soketlilerde tek bir tane ısıtıcı bulunur. Bunu nasıl, bağlantılarını nasıl yapacağız onu görelim. Buradan işaretlediğimiz bu diğer ısıtıcıdan işaretlediğimiz bu ısıtıcı kablolarımız olsun. Bu 7 soketli ısıtıcı kablolarımız olsun. 3 tane genelde ya gridirler ya da böyle turuncudurlar. Isıtıcı kabloları da 3 tanedir, böyle yan yana 3 tane kırmızı kalın. Bunlar da NTC kabloları da 3 tane yan yana ince olurlar. Bu şekilde ayrı 2 tane sokette olabilirler ya da tek bir soket olabilir. Bu şekilde numaralandırdıktan sonra her birine bir numara Numaralandırdıktan sonra bağlantılarına geçelim. Bu 7 soketli ucumuzu nasıl 3 soketli ısıtıcımıza bağlayacağız onu görelim. Öncelikle ısıtıcı kablolarını bağlayacağız. Isıtıcı kablolarını bağlayalım. Şöyle 3 tane yan yana kırmızı bir kablo demeti vardır. Bu şekilde 2, 3 ve 4 numaralı işaretlediğiniz kablo uçları kalın 3 tane kırmızı. 2 numaralı ucu, 2 numaralı ucumuzu şu şekilde 2 numaralı ucumuzu düz 2 numaraya bağlıyoruz direkt şuradan. Buradan da aynı şekilde şase ucumuzu 1 numaralı uçtur şase, yani toprak ucu. 1 numaralı uçtur şase. 2, 3, 4, 5, 6 diye numaralandırdığınız kabloları şimdi takacağız. Şimdi 2, bu şase 1 olduğuna göre bu bir yanındaki ikinci numaralı uç. Şu işaretlediğimiz direkt ısıtıcıdan gelen, şuradan ısıtıcıdan gelen 7 soketli ısıtıcıdan gelen 2 numaralı ucu düz 2 numaralı uca bağlıyoruz. Elimizde 7 soketli bir ısıtıcı olmadığından bu şekilde gösterebiliriz. 2 numaralı ucu düz 1 ve ikinci numaralı şeye takıyoruz. İkinci pine, ikinci fişe takıyoruz bu şekilde. Şöyle bir daha gösterelim. 2'yi 2'ye takıyoruz. Buradan ısıtıcımızın 3, 7 soketli ısıtıcımızın ısıtıcı uçları 3 tanedir. Bu şekilde yan yana 3 tane kırmızıdırlar. Şu ortadaki 3 numara, 3 numaralı ucumuz. Bunu boş bırakıyoruz. Ortadaki ucu şimdilik bir yere takmıyoruz. Hemen bir yanındaki 4 numaralı ucumuzu da, bir yanındaki 4 numaralı kablomuzu da şu şekilde hemen bir paralel kablo bağlıyoruz bu şekilde. Yaklaşık bir 10-15 santimlik bir kablo bağlayalım. Şu şekilde bir ayrı bir kablo. 4 numaralı ucu, 7 soketli ucumuzun 4 numaralı ucundan böyle bir paralel kablo bağlayalım bu şekilde. Bu kabloları yalnız lehimleyin. Ben böyle geçici olarak bağladım. Lehimleyip kablo kılıfı kullanın. Lehimlemeden takmayın. Çünkü yüksek akım çekiyor bu.
Lehimlemeden kesinlikle takmayın. Bir de kablo koruyucu kılıfları kullanın. Bu şekilde paralel bir kabloyla 3 numaralı 4 numara 7 soketli ısıtıcımızın 4 numaralı kablosunu, 4 numaralı kablosunu da şu şekilde paralel olan kablosunu da bir tanesi boşta kalacak. Şu şekilde 3 numaralı kablosunu da ısıtıcımızın 3 soketli ısıtıcının 3. pinine takıyoruz. 3. soketine. 1, 2 ve 3. 3. soketine takıyoruz. 3. soketimize taktıktan sonra 7 soketli ısıtıcımızın 3 tane kablosu vardı. Yani çift ısıtıcılı bir 7 soketli olanlar çift ısıtıcı vardır onlarda. Ortadaki 3 numaralı ucumuzu da şurada boşta kalan şu şekilde ortadaki şu 2 ile 4'ün arasındaki 3 numaralı ucumuzu da şu şekilde boşta kalan şu paralel bağladığımız, şurada paralel bağladığımız bir 10 K'lık direnç koyarak, pardon 1 K'lık 1K bağlantılarını ayrıca açıklamalar bölümünde linkini oradan bakabilirsiniz linkine, bağlantılarına. 1 K'lık 2 watt 1K'lık şu ısıtıcımızın ortadaki ucuna lehimliyorsunuz bu şekilde. Bu şekilde bağlıyorsunuz. Lehimliyorsunuz. Elimde bu vardı. Şimdi bu düşük wattlı olduğu için tam evet, şu şekilde bir K'lık bir direnci şu ortadaki uca şu şekilde şu ortadaki ucu şuradaki paralel bağladığımız üçüncü uca üçüncü ucun arasına lehimliyoruz bu şekilde. Bir makaron kullanabilirsiniz bu arada. Şu şekilde üçüncü pinimize şu şekilde bağlıyoruz. Şu şekilde 1 kilo diye şu şekilde bağlıyoruz. Şuradan köprü yapıyoruz. 4 numaralı uçtan 3 numaralı ucun diğer köprüsüne bu şekilde bir direnç bağlayıp çift ısıtıcı olduğu için ikinci ısıtıcı girdiğinde tek ısıtıcı gibi çalışması içindir bu direnç.
Bu şekilde ısıtıcı bağlantıları bu şekilde. Isıtıcıları bağladıktan sonra ısıtıcıları bu şekilde bağlıyorsunuz. Eğer böyle bir soketiniz varsa mesela çıkma böyle farklı bir cihazdan böyle üçlü bir küçük mini soketiniz varsa şuradan da şu NTC uçlarının diğer uçlarına takıyoruz bunları. Gene şey yapalım. Buradan 1, 2, 3. Şuradan görmüş olduğunuz gibi burada fişler yok bu 3 soketli ısıtıcıda. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şu 3'ün yanındaki hemen 4. Buradan havyayla lehimleyebilirsiniz şuraya. Şuraya 3 tane kablo lehimleyebilirsiniz ya da şu şekilde bir üçlü fiş bulabiliyorsanız, üçlü soket buraya uyacak bir şekilde üçlü bir soket bulabilirseniz şu şekilde takarsınız. Şuraya bunlar NTC uçları, şu 3 tanesi. Şu 3 tanesi de NTC uçları 1, 2 ve 3. Yani 4, 5 ve 6. uçlarımız. Şuradan görmüş olduğunuz gibi NTC uçları. Bunlar ya turuncudur, böyle turuncudur ya da gri, gri renktedirler. İncedirler bu NTC kabloları. NTC kablolarını da bu şekilde işaretlediğimiz gibi 5 numaralı şuradan kestiğiniz diğer uçtan kestiğiniz 5 numaralı ucu da şuradan NTC'nin 4 numaralı en baştaki, yani hemen 3 ve 4. Uca takıyoruz. 4. pine takmanız lazım. Şuradan NTC'nin işaretlediğiniz 5 numaralı pinini 6. uca şuradan 4'e takmanız gerekiyor. Yani 4 numaralı 4 numara sırası olan uca bu ince kabloya gridir ya da turuncudur, farklı bir renkte de olabilir. 4 numaraya takıyorsunuz. 6 numaralı ucu da 6 numaralı ucu da şuradaki 5 numaraya takıyorsunuz, ortadaki uca, yani şu NTC'nin ortadaki ucuna takıyorsunuz.
5 numarayı ortadaki uca takıyorsunuz şuradan. Yani şuradaki işaretlediğiniz 6 numarayı şuradan eski ısıtıcıdan 7 soketli ısıtıcıdaki NTC kablosunun 6. Kablosunu da şuradan 5 numaraya takıyorsunuz. 7 numaralı NTC kablosunun 7 numaralı NTC kablosunu da şuradan 6'ya takıyorsunuz. 6 numaralı uca takıyorsunuz. Bağlantıları bu şekilde. Ayrıca şemasını açıklamalar bölümünde de paylaşacağım. Oradan da şemasını bulabilirsiniz. Bu şekilde kabloların bağlantıları bu şekilde. Bu kabloların her birini işaretleyin ki karıştırmayın. Bunları lehimleyebilirsiniz. Lehimledikten sonra da bu sıcak silikonla buraya sıcak silikon kullanabilirsiniz burada. Bunların takılması bu şekilde. Bir de bunun ölçümünü yapalım. Bunun ölçümü nasıl olur? Bir de onu görelim. Sağlamlık kontrolünü yapalım. NTC sağlamlık kontrolünü yapalım. Bunların bağlantıları bu şekilde. Yalnız buradaki soketleri lehimleyin. Şöyle ince bir fişleri böyle çelik bir fiş varsa beyaz iyice lehimledikten sonra takın. Onlara dikkat edin. Bu kırmızı olan üçlü kablolara dikkat edin. Diğerlerini zaten diğerleri de temas etmesine dikkat edin. Şimdi ölçümünü yapacağız. Bağlantılar bu şekilde. 7 soketli ısıtıcıdan 6 soketli ısıtıcı bağlantıları bu şekilde. Şimdi bu ısıtıcının sağlamlık kontrolünü yapacağız. Multimetremizi, ölçü aletimizi açıyoruz. Öncelikle ölçü aletimizden multimetremizi öncelikle şaseyi kontrol ediyoruz. Şuradan buzzer konumunu alalım. Şu şaseye bir de şase ucuna değdirdiğimizde gördüğünüz gibi burada bu birinci ucumuz şase. Toprak yani. Ohmaj konumunu alıyoruz ölçü aletimizi. Şu iki ucumuz şu iki uç böyle açık devre gösteriyorsa, herhangi bir ohmaj yoksa 2 ve 3 numaralı ucumuz eğer açık devre ise şu şekilde ısıtıcımız arızalı demektir. Kopuktur demektir. Eğer şu 2 ve 3 numaralı uç bu şekilde şu kopuk olduğu yerden temas ettireceğim. Bu şekilde 20 ohm gibi bir değer okuyabiliyorsanız kopuk olduğu için arızalı biliyorsunuz. Görebildiğiniz gibi arızalı. Buradan patlamış. Şu şekilde 20 ohm gibi bir değer okuyorsanız bu ısıtıcı sağlamdır. Bir de şurada NTC'leri vardır bunun. NTC ısı kontrolünü yapan NTC'ler var. Şuradan bu şekilde şurada iki tane NTC vardır. Şu iki tane NTC'miz var burada. Isıtıcının NTC'leri. Şu iki tane, bunların ölçümlerini nasıl yapacağız? Bir de onları görelim. Multimetremizi, ölçü aletimizi ohmaj konumuna alıyoruz tekrar. Şuradan dördüncü ve beşinci uçlarımızı, dördüncü ve beşinci pinlerimizi ölçüyoruz. Buradan. Burada bu NTC'ler 10K gibi bir 10K'dırlar. Burada 8.59K gibi bir değer okuyorum. Bu yaklaşık tolerans değerleri içerisinde sağlam. Bir de soldaki NTC'yi ölçelim. Ortadaki 5 ile 6 ile 5 ile 6 numaralı ucu ölçüyoruz. Bu da yaklaşık eşit bir değer gösteriyor bu da. Şu şekilde 8.64. 4 ile 6 ucumuzu gösterdiğimde iki NTC'nin toplam şeyini gösteriyor, ohmajını gösteriyor. 17K gibi bir değer okuyorum. Bu NTC'miz de sağlam. Bu şekilde NTC ve ısıtıcı ölçümlerini kontrol edebilirsiniz. Çift ısıtıcıda, 7 soketli ısıtıcıda tek blokta çift ısıtıcı vardır. Tek blokta iki ısıtıcı olduğu için şundan ve şunu ölçtüğünüzde 10 ohm gösterir. Şundan ve ortadakiyle soldaki ucu ölçtüğünüzde yani Şu 4 numaralı uç olsun diyelim. 4, 3 ve 2 numaralı uçları ölçtüğünüzde, 4 ile 3'ü ölçtüğünüzde diyelim 4 ile 3 olursa bu 10 ohm gösterir. 3 ile 2 olursa, 3 ile 2 numaralı uç 7 soketli uç ısıtıcı olursa eğer, elimizde olmadığı için gösteremiyoruz buradan. Bu şekilde buradan ölçüm yaptığınızda 10 ohm gibi bir değer okursunuz. 4 ile 2'yi ölçtüğünüzde 4 ile 4 numaralı uçla 2 numaralı ucu ölçtüğünüzde 20 ohm gibi bir değer okursunuz. Çünkü çift ısıtıcı vardır. Ama bunda sadece tek ısıtıcı vardır. Sadece şu 2 ve 3 numaralı uçtan 20 ohm gibi bir ohmaj değeri vardır. Bu şekilde bir değer vardır. Sadece tek bir ısıtıcı olduğu için. Şuradan görmüş olduğunuz gibi 20 ohm gibi bir değer okuyorum. Bu ısıtıcımız tek bir ısıtıcı, tek parçadan oluşan, tek bir bloktan oluşan bir ısıtıcı. Bunların ölçümü de bu şekilde. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar, saygılar.